Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz sevgili izleyenler. Borsa İstanbul'da inanılmaz bir hareketlilik var. Dün %0,9'luk bir düşüş oldu. 9800'lü seviyeler biraz daha uzak bir şekilde kapattı ama gün içinde performans gerçekten baş döndürücü. 9800'lü seviyeler dün de özellikle konuşmuştuk. Bunun altını kırmıştı bugün. Sonrasında bir toparlanma, %1'lik bir toparlanma. 9930'lu seviyeler. Seviyelerden bahsediyoruz, teknikten bahsediyoruz ama biraz daha tabii ki küresel tarafta korelasyon pozitif yönde devam ediyor. Yurt dışında bazı noktalarda riskli piyasada toparlanma var ama yurt içinde bir dengesizlik söz konusu mu değil mi? Hepsini soracağız. Genel Müdür Yardımcımız Soner Kuru'ya. Soner hoş geldin.
Hoş bulduk Özlem. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Birlikte güzel yayın olsun. Ben başlık girişi yaptım. Sözü hızlıca sana veriyorum. Yani 9933 bir alım tarafına mı geçti? Ağırlık, hacim nasıl, neler söyler bugün?
Tedirginiz. Seninle yaptığımız son yayında genel tema buydu. Ya geçen hafta ya önceki hafta o tedirginlik devam ediyor. Yani özellikle o hani kara pazartesi vardı ya bir önceki hafta o sert düşüşle başlayan hafta. Orada bazı yaralar aldı piyasa. Oradan aldığı yaralar piyasa üzerinde ağırlık oluşturmaya devam ediyor. Senle yine bir önceki yayında konuştuğumuz eğer aşılırsa rahatlarız dediğimiz seviyeleri aşamadık, üzerine atamadık. Piyasada tatsız devam ediyor. Akşam saatleri itibariyle bir miktar tepki var. Öncelikle bugün için 9700 seviyesi kritikti. 9700'den uzaklaşmış olmamız bir miktar rahat nefes aldırıyor bize şu an için. Ama hala o alandan çok uzaklaşabilmiş değiliz. Ne rahatlatır? Bizi ne rahatlatır? 10.100'ün üzerine atmak rahatlatır. Yarınki kapanışın 10.100 seviyesi üzerinde olmasını dilerim. Böyle bir şey olursa önümüzdeki hafta biraz daha böyle yeşil ağırlıklı sakin bir piyasa ihtimalimiz teknik olarak açıkçası güçleniyor. 9700'ün altına da gelirsek bu sefer maalesef 9300'lere kadar hatta belki biraz daha altı, 200 günlük hareketli ortalama 9200, 9300 oralardan geçiyor. 9700'ün altında olası bir kırılmada da piyasanın 9200'lere doğru geri çekilmesi ihtimali güçleniyor. Yani bugün biraz böyle aslında sessiz ama solukları tutarak da izlediğimiz bir gün oldu. Neyse ki akşam saati bir miktar piyasa yukarı yaptı. Şimdi bizi hani temel unsurlar noktasında niye böyleyiz?
Evet.
Bir kere iyiden iyiye bu yüksek faiz ortamının reel ekonomi üzerinde etkisini hissediyoruz. Ciddi manada şirket bilançolarında bu yüksek faizin oluşturmuş olduğu tahribat meydana çıktı. Yani bir miktar böyle stagflasyon ihtimalini de gündeme getiren böyle hocalarımız da var akademi dünyası tarafında. Bunu düşük olasılık olarak değerlendiriyoruz. Yani bizim beklentimiz yılın ikinci yarısında ekonominin %2 yine büyümeyi başaracağı bu yüksek faiz haddine rağmen. Ortalamada da 2024'ü %3'lerde bir şekilde yine büyümeyle kapatacağı, yani bir daralmaya işin gitmeyeceği noktasında. Ama yani bu baskı devam ediyor. Bilançolar lokomotif olamadı. Diğer taraftan piyasaya zaten taze para girişi bir süredir yok. Yani bunu bakiyeli yatırımcı sayılarından da görüyoruz. Bu istatistikler yayınlanıyor. 8,5 milyona kadar yükselmişti. 7,5 milyona doğru geri çekiliyor şu anda bakiyeli yatırımcı sayısı borsada. Yabancı ilgisi zayıf. Yabancı geldi, Türkiye'ye geldi ama faize geldi. Borsaya maalesef seçim sonrası bir 1,5-2 ay geldi ama son 2 aydır da yerel seçimlerden bahsediyorum. Son 2 aydır da aksi bir görüntü var. Şimdi Eylül başında bizim bir derecelendirme ya Fitch ya S&P not artışı bekliyoruz. Şimdi Ağustos ikinci yarı, Ağustos'un ilk yarısını kapatıyoruz.
Hı hı.
Ağustos ikinci yarıda bir miktar bunun beklentisi satın alınabilir. Yani bu durumda böyle 10 binli seviyelerin üzerinde tutunabiliriz. Burası bir destekleyici bir lokomotif olabilir.
Hı hı.
Ama şey beklemiyoruz. Yani böyle sert yukarı trendler yabancı sert gelmedikten sonra, çünkü içeride yerli bireysel kilitlendi pozisyonda, hissesini alan aldı, mevduata çıkacak olan çıktı, fona gidecek olan gitti. Hani yaprak kımıldamıyor derler ya, yaprak kımıldamıyor yerli tarafta.
Doğru. Doğru.
Yabancı geliyor, böyle ufak bir ordino satış verdiğinde piyasa çekiliyor, ufak bir aldığında piyasa yukarı gidiyor. Yani ihtimalen lokomotif bu not artışı hikayesi olabilir Eylül başındaki. Yani o da çok güçlü bir lokomotif olmaz ama bizi 10.000'in üzerinde tutar diye düşünüyorum. Yıl sonu hedeflerimizi değiştirmedik. 12.500, 13.000'ler. Yani hala mevduat kadar minimum Borsa İstanbul'da getiri potansiyeli görüyoruz. Ama ne diyelim, böyle Tedirginiz. Piyasa tarafında tedirginiz. Yani buradan bizi izleyenlere de yani 9700'ün kritik bir seviye olduğunu tekrar hatırlatalım.
Doğru. 200 günlük ortalama demiştin 9700 için. Şimdi yıl sonu hedefi 12.500, 12, 13.000'li seviyeler dedin. Burada çok kritik bir şey söyledin. Yani mevduat getirisi kadar bir getiri potansiyeli var. O zaman hani böyle bir riski şu an için küçük yatırımcının hani sırtlanmasına gerek var mı yok mu? Hani biraz mevduat tarafıyla da biraz meç edecek olursan orta derece risk algısı olan bir yatırımcı açısından. Yani şu an potansiyel sence yatırımda daha güvenli limanlar mı diyelim?
Tabii çok çok doğru bir yere geldin. Yılın sonuna yani 31 Aralık'ı işaretleyelim. Bugünden parayı mevduata bağladınız. %20 kadar para kazanıyorsunuz. Zaten benim borsada koyduğum hedef de yılın sonuna doğru %25. Yani ne gerek var? Mevduatta kalırım o zaman. Niye başımı ağrıtayım sorusu gündeme geliyor.
Tabii ki.
Bu şöyle. Şimdi bu tabii endeks bazında konuşuyoruz. Endeks dediğimiz tabii hisse senedi piyasasının bir ortalaması. Bu getirinin altında kalacak şirketler var. Bu getirinin üzerinde bir getiri oluşturacak şirketler var. Burada yatırımcı endeks geneline ne diyelim bir oyun kurarsa tabii ki mevduat burada daha mantıklı. Yani orada risk alıp %25 mi, risksiz %20 mi? Zaten şu da var ama biz zaten portföy dağılımında da bunu seninle de yayınlarda konuşuyoruz biliyorsun, hani portföylerde bir miktar mevduatta bulunmalı zaten.
Evet. Doğru.
Hani bu iş şey gibi değildir.
Doğru.
Hani ya hep ya hiç gibi değildir.
Evet. Tabii.
Yüzdeliklere bölünmeli. Yine borsada işlemler kademeye bölünmeli. Yani bir hisseyi aldım sattım gibi değil de kademe yapma her zaman için önemli. Farklı sepetlere koymak önemli. Yani şu anda da portföylerde bir miktar mevduat bulunmalı zaten. Ama borsa tarafında da muhakkak potansiyel var. Mevduatın çok üzerinde potansiyeller de var. Şimdi burada ama yatırımcı şunu yapmalı. Bankaların, aracı kurumların hazırlamış olduğu raporları biraz daha fazla incelemeli, daha fazla göz gezdirmeli. Yani Türkiye'de sermaye piyasalarına baktığımız zaman ben son birkaç senede yatırımcı sayısındaki gelişme paralelinde sektörün yatırımcılara sağlamış olduğu serviste de gelişme gözlemliyorum. Yani bugün şöyle ufak bir Google'ladığınızda birçok şirketle ilgili aracı kurumların, bankaların yazmış olduğu raporlara ulaşabiliyorsunuz, hedef fiyatlara ulaşabiliyorsunuz. Yatırımcı burada ne yapacak? Bir kere kendi süzgecinden geçirecek ve şirketlere, X şirketine aracı kurumlar ne hedef vermiş? O hedef bugünkü fiyatlama itibariyle nerede? Hedef %30, %40, %50, mevduattan daha fazla. O tip şirketlere yatırım yapması gerekir. Burada bizim aldığımız en çok soruda bir diğer bir taraftan hani hangi sektör, hangi şirket gibi oluyor. Öyle bir konjonktürde değiliz. Yani topyekün bütün sektörler bu satışta gol yiyor, baskı yiyor. Şirket noktasında seçici olmak lazım. Yani bazen bakıyorsunuz şimdi ne bileyim bir perakende sektörü, ne bileyim bir sanayi, bir endeks prim yapmış gibi görünüyor ama endeks içindeki iki şirketin hareketiyle o görünüyor. Diğer şirketler yerinde sayıyor gibi hikayeler var. O yüzden hisse bazında seçici olunması gereken bir dönem. Sektör bazında aşağı yukarı bütün sektörler zaten bu yüksek faiz haddinden hırpalanıyorlar. Yani bu noktada ben hazırlanan raporları çok önemsiyorum. Yani meslek hayatımın hiç olmadığı kadar, hiçbir döneminde olmadığı kadar rapor okuyorum.
Doğru.
Görebilmek için. Hani normalde hani konjonktür okuması, makro okumayla borsada ciddi işlemler yapılabiliyor. Mesela 2-3 senelik böyle çok yüksek enflasyon ve para politikalarının gevşek olduğu bir dönem takip ettik. İşimiz kolaydı.
Çok.
Ezber belliydi. Şu an öyle bir dönem değil. Gerçekten araştırılması, gerçekten seçici olunması gereken bir dönem. Şunu eklemek lazım. Biz yıl sonunda faiz indirimi geleceğini düşünüyoruz, öngörüyoruz Türkiye ekonomisinde. Merkez Bankası yılı 50 ile kapatmayacaktır. 47,5 anketlere böyle gönderdik yıl sonu beklentimizi. 45 de bizim için şaşırtıcı olmayacak. Yılın sonuna doğru Kasım Aralık ya 2,5 2,5 ya da tek bir 2,5'la faiz indirim patikasına başlayacak. Borsa tarafında bunun hani sektörel fiyatlama konusunda bunun etkisini görebiliriz. O da nedir? İşte gayrimenkul yatırım ortaklıkları, çimento, cam, mobilya gibi, inşaat gibi sektörlerin özellikle faiz hassasiyeti yüksek olduğu için bunları hareketlendirebilir. Otomotivler çok gol yedi, çok baskı yedi son dönemde bu geri çekilmede. Otomotivlerde bir miktar yine kıpırdanma görebiliriz. Yani tema şu, birincisi iskontolu şirketleri bulacağız. Bu dönemde sağlam duran şirketleri bulacağız. Onun için profesyonelce hazırlanmış raporları okuyacağız. İkinci temada faiz indirimi hikayesinden pozitif etkilenebilecek sektörler, borsa yatırımında dikkat edeceğimiz iki önemli konu olacak bu süreçte.
Evet. Geçtiğimiz hafta hani pazartesi günü ciddi bir silkelenme oldu ya küresel anlamda özellikle. Borsa İstanbul'da da iki tane devre kesici çalıştı. Bir nasıl diyelim bir tema bozuldu. Yani bir grafik bozuldu. Senin de dediğin gibi bir alt grafiği yani bir alt teknik tarafa daha geçmiş oldu.
Bugün mesela değerli hocamız Murat Ferman hocamız da söyledi. Yani küresel tarafta toparlanma daha hızlı olabiliyorken yurt içinde mesela biz bu seviyelerde kaldık. Geçen haftanın hasarını hala gideremedik. Yani ki o dönemde pazartesi günü öncesi, yani cuma günü güzel bir performansla kapattı. 11.500 seviyeler havalarda uçuşuyordu. Hani buradan girilir mi girilmez mi diye konuşuyorduk. Şimdi bu seviyeler hatta ara ara korkutucu 9800'ün altı, 9700'lere yakın kapanmalar gerçekleşiyor gibi görünüyor. Yabancı yatırımcı tarafında biraz daha sıkıntı mı var? Bu seviyelerden alım hala insanları tedirgin mi ediyor? Yurt içindeki bu faiz tarafı, bu faiz denklemi mi artık cezbedici tarafa geldi? Yani buradaki bozulmanın düzelememesi, küresel tarafa paralel gidememesinin en büyük etkeni nedir sence? Yani ya da beklenti nedir ki Türkiye'deki bu Borsa İstanbul bir tık daha eski bir iki hafta öncekine geri dönebilsin?
Şimdi orada yurt dışıyla en önemli fark bizim aramızdaki zamanlama.
Evet.
Şöyle oldu. Covid bütün dünyada bir enflasyona yol açtı. Covid sonrası dönemde oluşan enflasyona karşı bütün merkez bankaları hemen 2022 başında Mart'tan itibaren faizleri yukarı çektiler.
Hı hı.
Kabaca 2 sene bu acı reçeteye katlandılar. Küresel tarafta ne diyoruz? Mesela Amerika enflasyon 9'lardan 2.9'lara geldi.
Doğru. Evet.
Sonuç aldılar. Onlar da hani tedavi sonuna geldi.
Sonuçlar.
Şimdi Fed Eylül'de faiz indirecek. Büyük ihtimalle 50 baz puan faiz indirecek. Biz ne yaptık? Biz Covid sonrası oluşan ortamda ekstra faiz indirdik. İpin ucu kaçtı. Onlar 3 senedir, 2,5 senedir yüksek faiz ortamındayken biz henüz bir senedir yüksek faiz ortamındayız. Yani bizim tedavimiz devam ediyor. Bu tedavi süreci öyle bir senelik bir tedavi değil. Ortalama minimum 2-3 senelik bir tedavi süreci. Sıkı para politikaları altında ekonomiyi biraz ezme hikayesi işi. Ne diyor bizim Merkez Bankamız? Son enflasyon raporu toplantısında işte 2025 hedeflerini çok önemsiyoruz. Yani %14 ve oraya kadar sıkı kalmaya devam edeceğiz. Demek ki Türkiye ekonomisi minimum 1,5 sene daha sıkı parasal ortam altında geçecek ve bu ekonomiyi baskılayacak. O yüzden yurt dışı faiz indirim müjdesiyle, tedavinin sonuna gelme müjdesiyle toparlanırken biz henüz bu tezkereyi alabilmiş değiliz.
Doğru.
Yani şöyle düşün, 3 haftalık bir tedavinin yurt dışı 2,5. Haftasında doktor geldi, seni taburcu edeceğiz mesajı verdi. Hastanın morali iyi. Biz ise henüz bir haftadır oradayız. Daha önümüzde işte 2 hafta var. Bizim moralimiz o diğer hasta kadar İyi olamaz.
Hı hı. Doğru.
Yurt dışı bu sebeple toparlanıyor. Biz bu sebeple kafayı kaldırmakta zorlanıyoruz.
Hı hı.
Sıkı para politikalarının reel ekonomi üzerindeki baskısı para ve sermaye piyasalarında da hissediliyor.
Evet.
Bu yılın geri kalanında biraz daha fazla hissedilecek.
Hı.
Yani borsa açısından demiyorum ama reel ekonomi tarafında Ekim, Kasım, Aralık daha zor geçecek.
Evet.
Eylül'de okullar açılacak. İnsanlar harcama yapmak durumunda ama birçoğu özellikle ücretli çalışanlar zam alamadı. Kış gelecek. Doğalgaza %38 zam geldi. Geçtiğimiz sene biraz daha kolaydı.
Doğru.
25 metreküpe kadar bu zaten hani karşılanıyordu. Bu harcamalar da geliyor olacak.
Evet.
Reel ekonomi üzerinde insanların harcanabilir geliri bu kış daha kısıtlı.
Daha kısa.
Şubat ayına kadar bu böyle. İnsanlar Ocak'ta bir zam alacak ama o aldıkları zam Şubat başı hesaplara geçecek. Şubat ayına kadar ekonomi sıkı. Bunun da piyasalar üzerinde biz baskılayıcı etkisini göreceğiz. Ama ne var? Borsada biz öngörebildiğimiz kadar ileriyi fiyatlıyoruz. Borsada bu sıkılık hikayesi faiz indirimlerinin ne ölçüde seyredeceği noktasında ne diyeyim fiyatlanmaya başlayacak.
Hı hı.
Faiz indirim sinyalleri çerçevesinde hedef fiyatlar yukarı yönde revize olmaya başlayacak. Yani reel ekonomi çok sıkı. Yani borsa tarafında o denli bir sıkılık ve baskılık beklemiyoruz. Bu sebeple zaten o geçtiğimiz pazartesi satışların ardından da oturduk değerlendirdik. Hedef fiyatı aşağı yönde revize etmedik.
Doğru. Burada o kadar doğru bir noktaya değindi ki şimdi şirketlerle ilgili zaten bilançolarda sıkıntılar başladı. Gösteriyor kendini. Önümüzdeki süreçte yine başlayacak gibi alım gücü düştü. Şimdi alım gücünün düştüğü, harcamaların arttığı aylara doğru da gidiyoruz. Gerçekten biraz daha şöyle daha Borsa İstanbul'a sektörel bakacak olursak. İşte dedik ki doğalgaza işte %30'un üzerinde zam geldi. Elektrik tarafı. Tüketim tarafı faiz indirimi gelirse otomotiv tarafında canlanır mı canlanmaz mı? Biraz şöyle 3. çeyreğe doğru bir sektörel tahminlerini alalım mı son olarak?
Şöyle, şimdi son dönemde bu sektörel fiyatlanmalara baktığımızda az önce de dediğim gibi hepsi baskılanıyor. Yani burada sektörel pek bir ayrışma yok ama böyle bir ince koku alma mahiyetinde faiz indirimi süreci fiyatlanıyor. Yani bakıyoruz iletişim, telekomünikasyon diğerlerine göre biraz daha sağlam. Yani onlar da satışıyor ama diğerlerine göre sağlam.
Doğru.
Gayrimenkul yatırım ortaklıkları, işte çimentolar. Ben önümüzdeki dönemde otomotivin de hikayeye ortak olacağını düşünüyorum, pozitif ayrışma hikayesine. Yani şimdilik temel fiyatlama birinci tema faiz indirim süreci.
İkincisi yabancı olacak. Yabancı da ne alıyor biliyorsun? Banka, holding, havacılık, büyük sanayi, işte büyük perakende. Yabancı şu an için ama böyle güçlü bir şey yok, güçlü bir hareket yok. Yani Mayıs ikinci yarıdan Haziran sonuna kadar sert çıktılar. Temmuz yatay geçti, Ağustos da öyle geçiyor. Yani bir miktar orada bir canlanma olabilir bu Eylül başındaki not artışı hikayesiyle. O yüzden hani portföylerde biraz da yabancının seveceği şirketler bulunabilir. Ağustos ikinci yarı oralarda bir miktar pozitif ayrışma beklediğimi ifade edeyim.
Biraz daha pozitif ayrışma. O zaman son olarak sepet var mı elinde? Bir sepet. Sepetinden bahsedelim.
Yani risk getiri tercihine göre mevduat muhakkak sepette olmalı. 40 olur, 50 olur, 60 olur yüzdeseli, onu bilmem ama mevduat cazip.
Hatta çok özür dilerim. Bir parantez açacağım Soner. Bu hafta özellikle bu savaş risklerinden dolayı altın, petrol tarafında da ciddi hareketlenme oldu. Emtia açısından da hani değerlendirecek olursam bu sepeti o noktada bir yorumlar mısın? Hani
Oraya da geleyim. Bu sepete o şekilde bakalım. Yarısı mevduat.
taşıyorlar.
Zaten şu anda birçok profesyonel fonda da mevduatın ağırlığının yüksek olduğunu biliyoruz. Döviz yok. Döviz yok.
Döviz yok.
Dövizde çünkü biz yıl sonu hedefimiz 38. Yani enflasyon kadar yukarı gidemiyor döviz.
Doğru.
Altın yok. Çok büyük sürprizler yok.
Altın yok mu?
Çok büyük sürprizler olmazsa. Yani bugünden bilmediğimiz savaş, bugünden bilmediğimiz yeni çatışma bölgeleri gibi gibi konular olmayacaksa altın, evet, altın yukarı yönlü fiyatlamasını zaten yaptı.
Konuşuluyordu dün inşallah ama.
Yani yılbaşından bu yana baktığında 2000 dolarlardı. 2400'lerin üzerinde, %20'nin üzerinde primlendi. Fed'in faiz indirimi fiyatlamasını zaten yaptı.
Evet.
Bizim orada ons altın beklentimiz yıl sonu için 2500 dolarlarda, 2600'ün üzerinde değil yani 2500 XX'li rakamlarda. Zaten büyük ölçüde buraya geldi. O yüzden hani mevduat hisse, hissede de bir miktar yabancının seveceği, bir miktar da faiz indirimi noktasında döngüsel pozitif ayrışabilecek hisse ve sektörler az önce konuştuğumuz konular gibi.
Doğru. Tabii. Evet.
Yani şey yine böyle karmaşık bir şey değil. Mevduat ve hisse senedi piyasası bence ideal sepet olur.
Aslında hep son dedim belki sorularıma ama bankacılığı sormadan geçmeyelim. Çünkü o da bir karakter değişikliğine girdi son aylarda. Ciddi bir potansiyel sahibiydi. Yüzde yıllık değişime bakıyorum. Bankacılık endeksi %51.35, yani tam bir yıllık değerlendirmesinde bu kadar böyle bir getiri, iskontolu bedava sakız fiyatına falan derken şimdi çok yüksek görülüyor değerlendirmeler. Özellikle özel bankacılık tarafında. Senin bankacılık özellikle faiz indirimiyle birlikte potansiyel taşıyor mu taşımıyor mu onu sormak istiyorum. Son olarak.
Şöyle yani bence bankalar pahalı değil. Sondan başlayayım. Bankalar pahalı değil.
Tabii.
Bir miktar bilanço fiyatlaması burada etkili.
Hı.
Çünkü karlılıklar yıldan yıla bankalarda da eriyor. Ama en kötü bilanço dönemi buydu. Üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek yıllık bazda, yıllık karşılaştırmaları yaptığımız için biraz daha iyi gelecek.
Evet.
En azından bu kadar şey olmayacak. Yani bankalarda en kötüsü geride kaldı diyebiliriz. Bunu cebe koyalım.
Doğru.
Çarpanlar noktasında ben bir pahalılık görmüyorum. Yani önceden ucuzdu. Bu fiyatlama pahalı demek için erken ama ederine yakın mıdır?
Evet.
Olabilir. Ama bir şekilde Türkiye hikayesini, Türkiye riskini satın alacak yabancı yatırımcı gelip banka alıyor. Bu alışkanlığı da biliyoruz.
Doğru.
O yüzden bankacılık tarafında hala fırsatlar var. Yani şöyle az önceki konuya deneyeyim. Portföy sepeti yaptık ya. Yarısı mevduat, yarısı hisse dedik.
Hı.
Bu hissenin de yarısını yabancının seveceği şirketlerden oluşturmak lazım dedik. Orada bankalar başrolde.
Dedik, evet.
Çünkü yani yabancı Kapıkule'den içeri girdiği zaman adres sormadan hemen bankalara gidiyor.
Hı.
İlk çaldığı kapı orası.
Evet.
Ben bunun değişeceğini düşünmüyorum. Bankalar bunu değiştirecek kadar pahalı da değil diye düşünüyorum. Yani eski ucuzluk yok evet ama bilanço noktasında en kötü geride kaldı. Yabancı gelecekse burada yeni bir hikaye oluşabilir diye düşünüyorum.
Soner Kuru, çok teşekkür ediyorum katılımların için. Ağzına sağlık efendim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımızda bugün Marbaş Genel Müdür Yardımcımız Soner Kuru'yla noktalayacağım. Ben noktalıyorum efendim. Diğer yine yayın akışlarımız devam edecek. Bol bol Borsa İstanbul'u konuştuk. Tekrarını tekrar YouTube kanalımıza yükleyeceğiz. O yüzden dileriz ki abone olmayı unutmazsınız. Hoşça kalın.